Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure efsanelerini deneyeceğiz. Ben buradaki birkaç efsaneyi Mamijo'dan öğrendim. Mamijo'ya da abone olmayı unutmayın. Evet, ilk efsanemiz zarı taktığımızda A tuşunu e, basılı tuttuğumuzda ve böyle zar dönüyor. Bir geldi. Sonra bir daha böyle döndürdüm. Ve altı geldi. Böyle basılı tuttuğumda A tuşunu zar dönüyor. Evet, ikinci efsanemiz ise koca evde buzdolabındaki anahtarı ve gazoz kapağını şuradaki boss'un olduğu deliğe atarsak havada duruyormuş. Ben kapağı deneyeceğim sadece. Koca evde. Evet, gidiyorum. Tamam. E, şimdi hemen boss'u açıyoruz. Hızlıca hemen şöyle gidebilirsin. Bunu burada tutacağım. Şimdi can da var. Vereme en zor uçurumlardan yapabilirsek hemen boss'a gidiyoruz. Boss deliğini açacağız. Evet. Açıyoruz. Şimdi gazoz kapağımız burada. Ben hızlıca deniyorum şu an. Bıraktım lan, olmadı. Lan nerede? Evet, şimdi git git git. Git. Lan oha! Havada kaldı. Havada duruyor şu an. Aynı şeyde anahtarı aldığımızda da duvarın içine gidebiliyor. Çok iyi. Havada kaldı, duruyor. Evet. Şimdi Aykay'ına tekrardan geri dönüyoruz. Üçüncü efsanemiz de çok değişik. İlk başta şuradaki sahanın olduğu yere gidiyoruz. Ve şuradaki altın topu alıyoruz dolaptan.
Hangisindeydi? Buradan girip altın topu alıyoruz. Sonra evet, şimdi şuraya kale koyuyoruz. Evet. Sonra altın topu açıyoruz. Geldi. Atmayı becerebilirsem şimdi. Aa, beceremiyorum ya. Dur şurada. Evet, asılı durdu. Aynı zamanda bunu asılı durdurduğumuzda kalenin içinden de geçebiliyoruz. Aynı zamanda kalenin içinden de geçebiliyoruz. Ve şu an asılı kaldı. Neyse, bu böyle asılı kalırken dördüncü efsanemiz. Dördüncü efsanemiz de e, buradaki e, şimdi Kar Vadisi'ndeki krakeri alıyoruz. Bu altın krakerini. Sonra şuradaki Kapitalos ya da Kapitalosun e, dükkanından işte dükkanın üstüne koyuyoruz ve içinden geçiyor. Aha! İşte böyle kamerayla bakıyorum. Oha! Çok iyi oldu. Şu an kraker burada. Aynı şey taşla da oluyor. Ama içinden oluyor. İçinden geçiyor. Kraker üstünden de geçebiliyor. Ama taş sadece altından. Buradaki taşı alıyoruz. Evet. Şimdi zıpladığımızda içinden geçiyor. Evet, geçti. Beşinci efsanemiz. Bir tane taş alıyorum yine. Şuradaki taşı aldığımızda şu kulenin üstüne götürüyoruz. Ve sonra göbek saldırısı, üç kez göbek saldırısı yapıp denizin üstüne atlıyoruz. Şuradaki denizi su. Ve sonra duvarın içinden geçebiliyoruz. Evet, Breakdance'e gider gibi yapıyoruz. Ama bu sefer şöyle yapacağız. Hayır, aşağı düştü. Neyse, ben bir tane daha getireyim. Hemen hızlıca getiriyorum bir tane daha.
Ah. Bir önce hızlı hızlı. Tam on tane efsane göstereceğim. Belki bazılarında bazılarını biliyorsunuzdur. Bilmeyenler de olabilir. Şimdi bu taşı götürüyoruz. Evet. Yeni taş aldım. İnşallah bu sefer düşürmem. Hayır. Ne olur düşme. Bir göründü kaldı. Şimdi göbek saldırısı yapıyoruz. Havaya uçuyorum. Göbek saldırısı yapıyorum. Havaya uçuyorum ve sonra böyle salıyorum. Olmuştur inşallah. Evet oldu. Evet, bir kimse düştü. Böyle yap yapıp yine reklam çıktı ya. Evet, böyle yapıp duvarın içinden geçiyorsunuz. Şimdi tekrardan girdim oyuna. E şimdi altıncı efsaneyi göstereceğim. Hemen hızlı hızlı tekrar gidiyorum. Evet, altıncı efsanemiz de altın ayıyı taktığımızda, e şu an benim üstümde altın ayı var. Altın ayıyı taktığımızda kadınsı gözlerini giydiğimizde altın oluyor. İlk başta altın kafasız, altın ayısız deneyeceğim. Normal. Yok. Normal ayı şeyle deneyeceğim. Kadınsı gözleri takacağım. Kadınsı gözleri lazım lazım. Dur, şimdi kadınsı gözleri takacağım. Evet, normal. Ama altın ayıyı taktığımda ve birazcık daha altın oldu gözü. Evet. Bu efsanemiz de böyleydi. Evet, yedinci efsanemiz e, şöyle bir şey aslında. Şöyle kutuyu takıyoruz. Kutu, poşet, kutu şeyini takıyoruz. Ve sonra kırılmış yumurta şeyini takıyoruz. Ve havada kalıyor. Evet, şöyle hava yapıyorum. Bilmiyorum. Ben Evet, bir sonraki sekizinci numara, sekizinci efsanemiz. İlk başta böyle normalini göstereceğim. Hemen siliyorum. Şeylerimizi yapıyorum. İlk başta normal böyle takarsanız ben de bir tane yeşiliyle deneyeceğim. O zaman girerseniz şöyle normal olarak şuradaki buzun efsane buza girerseniz böyle görünmez oluyorsunuz buradan baktığınızda. Ve avatardaki şu rengarenk takarsanız da buzun arkasında gökkuşağı gibi rengarenk oluyorsunuz. Şimdi avatarları taktım ve şimdi rengarenk olacağım. Aa, yanlışlıkla şeye gittim ya. Nasıl bir şeylik var bende? Evet, maalesef yanlışlıkla Ay Kar Vadisi'ne gittim. Ay köyüne geri döneceğim. Çok özür dilerim, bir an dalmışım. Evet. Şimdi dönüyoruz artık. Kar Vadisi'ne gitmişken Kar Vadisi'nde de bazı efsaneler var. Bir tane videomda belki çekmişim. Konuşmadım orada. Birkaç efsane var. Birkaç tane. Orada da bakabilirsiniz. Neyse şimdi giriyorum. bir, iki, üç. Evet, rengarenk oldum. Buradan gelenler varsa rengarenk. Dokuzuncu efsanemiz. Şimdi hatırlayabilirsiniz. Dokuzuncu efsanemiz de şuradaki Şika'nın yanına gidiyoruz. Yani dev Şika. Buraya gittiğimizde belki bunların birkaç tanesini biliyordur. Birkaç kişi. Evet, böyle. Yarısı buradan çıkmış. Şöyle geçiyor bunun içine. Bilenler vardır belki. Evet, böyle içine giriyor. Evet, son efsanemizi de gösteriyorum. Son efsanemiz de emojilerle. Ama part ikisini belki vardır bilmiyorum. Part biri var şu an. Son emojilerle bir tane.
Şöyle Bubble Chica'yı takıyorum. Şimdi normal olayım. Bubble Chica'yı takıyorum. Nerede Bubble Chica? Evet. Şöyle hareketler yaptığımızda bunun şimdi ilk başta tam olarak şu efsanelerimizi göstermeden önce bilmeyenler için söylüyorum. Bubble Chica'yı takmışken böyle biraz yavaş dönerken şöyle birazcık hareketler yap yapınca biraz hızlı dönüyor. Bunu bilmeyenler için. Yeni başlayanlar için de söyleyebilirim. Evet, şimdi emoji geldi. Bak, kafamızı çıkarttığımızda kafa dönüyor. Evet. Bu efsanelerimiz de bu kadardı. Bugünkü videolarımı videolarımı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.